Aracımızı orada e, sokağın içine bırakmıştık. Orada ufak bir parkımız da var. Oraya bırakmıştık. Ve e, sabah kalktığımda bizim oradaki bakkalcılar aramışlardı beni. Kalktığımda dört lastik jantlarıyla aracımı almışlar. Yani hiçbir şey bırakmamışlar. Tamamen altlarına e, taşlar, maçlar, taşlar maçlarla beslemişler. Ondan sonra aracımın orada tamamen e, yere yakın, yani bir sürü e, sıkıntılar yaşatmışlar. Sağını solunu ezmişler ve lastiklerimi, jantlarımı alıp götürmüşler. Bunların acilen bulunmasını istiyorum. Sadece bu benim için değil, bu yarın herkes için geçerlidir. Yani artık insanlar sokaklara araçlarını bırakamayacaklar. Farklı bir mahallede daha da aynı şekilde olmuş. Biz bunu duyduk arkadaşlardan. Ee, yani bu insanlar artık korkudan artık araç sahibi olanlar artık nereye bırakacaklarını bilmiyorlar. E, otoparklarda malum maliyetler çok yüksek. Artık bilmiyoruz artık kimler tarafından yapılıyor, bir çeteler tarafından yapılıyor. Biz bunların acilen bulunmalarını istiyoruz. Yetkililerin de bir şeylerin yapılmasını e, arz ediyoruz. E, sadece bu benim için bugün sadece bana beş altı bin T L bir zarara uğratıldım. E, yazık günahtır. Yani biz burada e, o kadar hani e, geliri yüksek olan insanlar değiliz. Yani bizim e, orta bir gelir sahibiyiz. E, ama bugün e, baktığında böyle ben e, yarın aracımı nereye bırakacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ya tedirgin bir haldeyiz. Ya bir, birilerinin buna bir el atmasını istiyoruz.
İii, aracınız kör bir noktada mıydı park hâlinde?
Hayır, aracım kör bir noktada değildi. Aracımın burada e, bütün araçların bulunduğu bir yerdeydi. Yani aracımın kör noktada oldu. Yani oralarda da kamera sistemleri vardır. Bir yetkililerin gelip bir araştırma yapmalarını istiyoruz. Yani kör bir noktada değildi. Sürekli ben dört senedir o mahallede ikamet ediyorum. dört seneden beri ben, benim aracım aynı yerlerdeydi. Ama artık birileri birileri tarafında takip mi edildi? Bu tür araçların, bu model araçların takip altında mıdırlar? Onu da bilmiyoruz. Ama birilerinin mutlaka böyle bir şey olmasını, birilerinin bir şeyin yapmasını bekliyoruz. Niye diyeceksin, Kazım Karabekir Mahallesi öyle kür sulta bir mahallede değil. Bizim bekçilerimiz var. Ondan sonra efendime söyleyeyim, yani o saatlerde o sokakta bir bekçinin geçmemesi de bir mucize bir şey. Ya da devriye arkadaşlar var. Onların orada geçmemesi de mucize bir şey mi olmuş artık bilmiyorum, tesadüf mü olmuş onu da bilmiyoruz. Yani gerçekten birilerinin bir şey yapmasını istiyoruz. Yani böyle bir şey olamaz. Yazık, günahtır. Yani biz her gün çıkarıp altı bin yedi bin T L gidip bu araçlara masraf edemeyiz. Yani artık ya satacağız, kurtulacağız ya da buralardan artık göç edeceğiz. Böyle bir şey mümkündür, olamaz yani.
Mahallemizde gördüğünüz gibi aynı Çiçek Abbas durumu gibi taşın üzerine bırakmışlar arabayı.
Hı hı.
Yani bu ilk defa geliyor bu mahallemize, bu semtimize. Bağcılar, Kazım Karabekir'de ilk defa olan bir olay.
Hı hı.
Yani işler acısı gördüğünüz gibi. Yani adam taşın üstüne bırakmışlar arabayı.
Sa kaç gibi olmuş bilginiz var mı?
Tahminen milletin uyuduğu saat dört gibi beş gibi olmuştur yani. Kamera şakası mı yaptılar artık ben anlayamadım yani tahminen. Yani bu arabaların yani fabrikasyon artık kapanmıştır. Belki ondan dolayı olmuştur. Bence benim yorumumca. Yani gördüğünüz gibi araba yani bu şekil, arkadaşı da mağdur etmişler yani. Arkadaş da şimdi lastik bakmaya gitmiş zaten.